Cihangir Bey'in yetkileri artırıldı. Bir süreliğine daha önce Çağatay Bey'in yaptığı işi yapacak.
Hakikat mi ya?
Burada toplanmamızın nedeni de ilk yapılacak işle ilgili görev dağılımını sizlere duyurmak.
İskender yardım edecek Cihangir'e.
İyi olur.
İlhan da
İskender'in kızını iş bitene kadar evinde misafir edecek.
Olur. Olur mu? Nasıl olur la İlhan? Oğlum ne diyeyim ya? Oğlum niye diye sorsana. Senin ağzın yok mu? Sen sorsana İskender.
neyi soracak? Soracak bir şey yok. Böyle istiyoruz, böyle yapılacak. 2 saat sonra senin mekanında toplanıyoruz İskender.
Aradım seni beraber geliriz diye de açmadın.
İşim vardı, açamadım.
Ruhi ile falan mı?
Ya neyse ne. Hepsi aynı zaten, ne fark eder ki?
Cihangir. Bu Cengiz'in oğlu meselesi ne?
Vallahi öyleymiş.
Nasıl öyleymiş?
İşte öyleymiş. O yüzden unutturmuşlar her şeyi.
Ne olacak şimdi, sen Çağatay'ın yerine mi geçeceksin?
Bilmiyorum Kaan, iş buyuruyorlar. Ona göre karar verecekler, ben de bilmiyorum.
Çağatay'ı indiriyordun.
Ne yani? O beni indirmez miydi?
Yo, illaki de yani ben o açıdan söylemiyorum.
Bak Kaan, kirliyim. Kirli bir dünyanın içinde doğdum, orada büyüdüm, çıkamıyorum da. O yüzden ağlamanın hiçbir faydası yok. Madem bu işin içindeyim, dibini görmek istiyorum. Bak ben sana gel demiyorum. Biliyorum sorsam geleceksin. O yüzden gelme Kaan.
O ne demek ya? Ha? Tavanı da görsek, dibini de görsek beraber göreceğiz. Biz ortak değil miyiz?
İşte ben böyle olsun istemiyorum. O yüzden bir düşün. Tamam, bu işi birlikte yapalım. Ama sen lütfen bir düşün.
Neyi ya? Neyi düşüneceğim?
Bu işlerden uzak durmayı.